Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün çok karıştırılan bir konuyu inceleyeceğiz. Noel Baba nedir? Yılbaşı nedir? Bunları konuşacağız. Biliyorsunuz bazı ülkelerde Noel Baba kostüm giymiş kişiler dayak yerken bazı ülkelerde ellerinde sıcak şarap eşliğinde, şarkılar eşliğinde İsa'nın doğumu kutlanır. Peki bunların farkı nedir? İsa'nın doğuşu, Noel ve Noel Baba bunlar kimler? Bunlar nasıl bir araya geldi? Bunlar farklı farklı şeyler miydi? Evet, farklı farklı şeylerdi ve nasıl bir araya geldiğini bugün size anlatacağım. Önce Noel Baba'dan başlayalım. Noel Baba çünkü içimizden biri. Antalyalı, yardımsever biri, hayırsever biri. Çeyiz veriyor kızlara, onların evlenmelerini sağlıyor. Küçük çocuklara hediyeler veriyor. Yani böyle çok hikmetli biri olarak tanınıyor döneminde. Mesela çeyiz veriyor dedim. Bu bir hikayesi var. Çok anlatılan hikayesi şu. İşte bir tane fakir baba var o dönem. 3 tane kızı var. Evlendirecek ama kızların çeyizleri yok. Kızların çeyizleri yoksa o dönem evlenemiyor arkadaşlar. Çünkü Roma döneminde kölelik var, fahişelik var. Eğer evlenemiyorsan kızlar, fakir ailelerin kızları böyle yollara düşebiliyor. Dolayısıyla bu fakir baba da çok üzgün. Kızlarımın başına ne gelecek diye düşünüyor ama çok da düşünmüyor. Çünkü Sen Nikola var. Sen Nikola geliyor. 3 kese altın var işte. Bir gece gidiyor birini atıyor. İkinci gece ikincisini atıyor. Atıyor nereden atıyor? Pencerelerinden atıyor kızların. Kızlar uyurken sabah bir kalkıyorlar, abi kese altın. Sonraki bir kese, abi kese altın. 3 kese altını veriyor kızlara. 3 kızın da çeyizi oluyor ve 3 kız da daha sonra evleniyor. Bunun sebebi de işte hayırsever Nikola ve bu da yıllarca anlatıla geliyor. Aziz Nikola figürü Orta Çağ'da Avrupa'da yine böyle anlatılıyor arkadaşlar. İşte çocuklara iyi davranıyor diyor. Kimi yerlerde böyle bir Mahmut Hoca durumu var yalnız. Yani iyi çocuklara iyi davranıyor, kötü çocuklara hediye vermiyor. İyi çocuklara sadece hediye veriyor diye. Bazı coğrafyada işte ya çok iyi adam herkese hediye veriyor gibi bir durum var. Sen Nikola'yı çok seviyorlar ve bu yardımseverliği de dillerden dillere dolaşıyor. Bir ülkeye şimdi geleceğim, Hollanda. Hollanda'da Sen Nikola'ya Sinterklaas diyorlar arkadaşlar. Ve bir önceki videoda, kapitalizm videosunda hatırlayın, Hollandalılar ne yapmışlardı? Amerika kıtasına gelmişlerdi. Çok hızlı konuşurken böyle arada kelimeler gidiyor. Orada ne yapmışlardı? New Amsterdam şehrini kurmuşlardı ve kendi geleneklerini de oraya götürmüşlerdi. Ve bu geleneklerden biri de Sinterklaas arkadaşlar. Ve Sinterklaas dememden de anlayacağınız üzere bu biraz sonra Santa Claus'a dönüşecek. Ama biraz sonra şimdi bu festivallere gelelim. Bu hediye alışverişi vesaire, bu eğlenceler, bu cümbüşler nereden geliyor şimdi onu bir anlatayım. Bakın arkadaşlar, bu festivallerin kökeni pagan adetleridir. Evet, paganizme geri geldik. Saturnalia diye adlandırılan bir festival var. Bu festival hasat, yani şey bittiği zaman, ekim bittiği artık toplandığı zaman her şey yapılan. Şöyle bir şey söyleyeyim size. Festivallerin genelde tamamı hasatla alakalıdır. Ya tarımla alakalıdır, yiyecekle alakalıdır. Antik dönemde durum böyledir. İşte Dionysos'u düşünün, bağ bozumu festivallerini düşünün. Ya da bir ürün olur, o ürüne özel festival, işte kabak festivali vesaire. Bu festivallerin hepsi gerçekten de ürün toplandığı zaman bunu bir kutlama amacıyla yapılır. En son yapılan bu festivalde, Saturnalia Festivali de Artık tüm ürünler toplandı. Ondan sonra kış geliyor. Kış öncesi yapılan bir adet, bir gelenek, bir festival arkadaşlar. Ve bu genelde Aralık ayının sonu ve 6 Ocak'a kadar süren, Jules Caesar'dan önceki takvime göre bir süre. Bu festivallerde neler yapılıyor? Bir onu netleyelim. Şimdi zar atma diye bir şey var. Zar atma oyunu oynuyorlar. Biz tombala evrilmiş olabilir bu. Ya kumar oynuyorlar. Bunun yanında birbirlerine hediyeler veriyorlar. Büyük masalarda şölenler yapıyorlar. Yemekler yiyorlar. Ve bugüne kalmayan kadim gelenekleri de var. Mesela biri toplu seks yapıyorlar. Kurban veriyorlar. Kölelerle rol değiştirme var. O da bildiğiniz gibi değil. Öyle bir şey değil. Şöyle mesela efendinin kölesi var. Ya da diyelim işte soylu kişinin kölesi var. Bu Saturnalia döneminde köle sofranın başına oturuyor. O yemek yiyor ve köleye sahibi hizmet ediyor. Rol değişiklikleri yapılıyor yani. Çok değişik bir dönem. Çok değişik adetleri olan bir dönem. Ve kışa girerken eğlendikleri, Roma'da insanların kendilerinden geçtirdikleri o Dionysos festivallerine benzeyen esrik, alkolün olduğu, şarkının, çalgının olduğu bir dönem. Bu dönemin tarihi Jules Caesar takviminden sonra değişiyor. 17-23 Aralık tarihi. Daha sonra 25 Aralık eklenecek, o kalsın. Tarihine çekiliyor. Çünkü 6 Ocak'a kadar sürüyordu eskiden bu festivaller. Yalnız 6 Ocak'ta bir durum var. 6 Ocak'ta Dionysos öldürülüyor. Dionysos'un öldürülmesi de şöyle. Bu Titanlardan kaçıyor. Titanlardan kaçarken teke kılığına, keçi kılığına giriyor. Keçi, oğlak. Bu değişik. Yani bir şey yok. Biz keçi diyelim. Keçi kılığına giriyor. Bu arada arkadaşlar mitolojide şöyle bir şey vardır. Eğer tırsarsa bir tanrı bir hayvan kılığına girer. Bu hep böyledir. Mitoloji okuyanlarınız bilir. Bu da keçi oluyor. Ve Titanlardan kaçıyor. Tabii Titanlar bunu yer mi? Yemiyorlar. Aslında yiyorlar arkadaşlar. Titanlar Dionysos'u yakalıyorlar. Keçi Dionysos'u ve onu yiyorlar arkadaşlar. Parçalıyorlar, etlerini yiyorlar ve kanını içiyorlar. Çok acayip bir <laughs> festival gördüğünüz gibi, yani çok acayip bir olay. Bu arada Dionysos için üzülmeyin. Çünkü tanrılar ölmüyorlar arkadaşlar. Yeniden diriliyorlar. Neyse, bu Dionysos'un etinin yenmesi, yani o keçinin etinin yenmesi, kanının içilmesi bize bazı şeyleri hatırlatıyor olabilir. Bazı adetleri, gelenekleri hatırlatabilir. Tanrı'nın yeniden doğması da bize bir şeyleri hatırlatıyor olabilir. Şimdi sihirbazlıkla ilgilenenler için gelsin bu. Şöyle bir şey var arkadaşlar. Biliyorsunuz İsa'nın bu benim etimdir, bu ekmeği bu benim etim, şarabı da bu benim kanım deyip havarilerine vermesi, havarilerin onlardan yemesi içmesi, bir şekilde tanrılaşmaları, bir şekilde tanrıdan bir parçayı kendi vücutlarına almaları, içselleştirmeleri durumu var. Orta Çağ rahipleri de bunu anlatırken halka hoc est corpus meum diyorlar. Hoc est corpus meum, yani bu benim etimdir anlatırken işte bu benim kanımdır diye. Bu kısmı anlatırken ne oluyor? Ekmek ete dönüşüyor, Şarap kana dönüşüyor. Bir hokus pokus durumu var dikkat ederseniz. Bir sihirbaz durumu var. Evet, hoc est corpus meum dediklerinde bu dönüşümde bunun sihir olduğunu düşünen insanlar ileride sihirbazlık numarası yaptıklarında hokus pokus diyorlar buna ithafen. Yani ithafen değil, bunu yanlış söyleyerek aslında. Şimdi şuraya gelelim. İsa ne zaman doğdu? İsa arkadaşlar 25 Aralık'ta doğmadı. Ama biz biliyoruz ki 25 Aralık'ta, biz 25 Aralık'ta ne yapıyoruz? İsa'nın doğumunu kutluyoruz. Ama İsa o gün doğmadı. Çok büyük ihtimalle o gün doğmadı. Doğum tarihi bilinmiyor aslında. Fakat Yeni Ahit'te şöyle bir şey var arkadaşlar. Çobanlar gece sürülerini otlatıyordu diye bir şey var. İsa'nın doğduğu ana şey yapan, refere eden. Ve böyleyse eğer İsa Aralık, yani 25 Aralık'ta o karlı kışta doğmuş olamaz. Yani çobanlar ne yediriyor? Buz mu yediriyorlar hayvanlara? Böyle bir durum olamaz. Zaten İsa'nın doğumuyla ilgili söylenen tarihler genelde Ekim ya da Mart olacağına yönelik. Yani bu teolojistlerin söylediği, teologların söylediği daha doğrusu tarihler böyle. Peki bu 25 Aralık nereden çıktı? 25 Aralık şuradan çıkıyor arkadaşlar. Roma Kilisesi'nden çıkıyor. Roma Kilisesi İsa'nın ilk defa, daha doğrusu Roma Kilisesi'ndeki milattan sonra 336 tarihinde el yazmalarında İsa'nın doğum tarihi olarak 25 Aralık tarihi gözüküyor arkadaşlar. Peki neden böyle oluyor? Nedeni çok basit. Çok basit değil aslında, bayağı düşünmüşler bence. Bir kere 25 Aralık gün dönümü. Yani güneş doğuyor artık. Günler uzuyor, güneş. Bu bir İsa'ya bir yine refere edilmesi. Ayrıca festivaller var. Bu festivalleri biliyorlar. Bakın arkadaşlar. Şeye geçildikten, Hristiyanlığa geçildikten sonra pagan ayinleri, pagan adetleri hemen yok olmuyor. İnsanlar bunlara devam ediyorlar. Bunlar da bir cinlik yapıyor. Diyorlar ki, yani bakın bunu farazi söylüyorum ama aşağı yukarı böyle olmuştur. Bu pagan festivaline denk getirelim bunu. Yani bu Saturnalia'ya denk getirirsek işte o kutlamaların içine İsa'nın doğumunu kutluyor oluruz gibi bir yerden yaklaşıyorlar. Konuya bir taşla iki kuş ve alıyorlar getiriyorlar pagan ayinleriyle İsa'nın doğumunu. Fakat burada şöyle bir şey oluyor. İşte o ayinlerdeki aşırılıklar, o esriklik durum, o işte toplu seksler, kurbanlar, o köle değiştirmeleri vesaire, bunlar değişiyor artık. Kilise daha uzlaşmacı bir şeyde, daha herkesin katılacağı ve kendi dinine de uygun olan bir festival, bir kutlama dönemine giriyor. Peki arkadaşlar, Sinterklaas ne oldu? Onu bırakmıştık orada. 1600 yıllarında orada kalmıştı. New York'taydı. İşte Sinterklaas Hollandalıların Santa Claus'u, yani şey işte San Nicolas'ı. Orada ne yapıyordu? Orada festivaller devam ediyordu aslında arkadaşlar. Orada Hollandalılar, İngilizler, o şey bölgesinde yine yukarıda New York, daha sonra New York olmuştu. Bunu da bir önceki videoda anlattım. Lütfen bakınız o videoya.
Orada şeylerine, kutlamalarına devam ediyorlardı. Ama bizim bildiğimiz Santa Claus ne zaman ortaya çıktı? O arkadaşlar 1800'lü yıllarda ortaya çıktı. 1823 yılında bir gazetede, New York'ta bir gazetede bir şiir yayınlandı arkadaşlar. Bu şiir çok önemli. Bakın, Clement Clarke Moore'a ait bir şiirmiş bu. Şiirin iki adı var. Birincisi A Visit from St. Nicholas. San Nicola'nın ziyareti işte. Santa Claus'un ziyareti. Diğeri de bizim hani yine bildiğimiz Night Before Christmas. Tim Burton'ın filmi de vardı. Night Before Christmas. Yani Christmas'tan bir gün önceki gece. Christmas ne? Arkadaşlar işte İsa'nın doğuşu. İsa'nın doğuşundan bir gün önceki gece bakalım neler olmuş. Santa Claus bu hikayeye nasıl girmiş? Santa Claus bu hikayeye bu şiirle girmiş arkadaşlar. Şimdi işte sihir dedik ya. Şiirden bir ilk kıtayı okuyacağım. 'Twas the night before Christmas, when all through the house, not a creature was stirring, not even a mouse. The stockings were hung by the chimney with care, in hope that St. Nicholas soon would be there. Yani ne diyor? Christmas'tan bir gece öncesiydi. İşte evde her şey sessizdi. Fare bile işte hareket etmiyordu. Ve çoraplar çimneye asılmışlardı. Ne umuduyla asılmışlardı? San Nicola'nın geleceği umuduyla. San Nicola gelip ne yapacak arkadaşlar? O çoraplara hediye dolduracak. İşte bu şiir, daha şiir çok uzun ama şiirde söylenen şu. Ren geyikleri var şiirde. Santa'nın tombul neşeli gülen bir adam olarak tasviri var. İşte o çoraplar var söyledik şimdi. Santa'nın bacadan girişi de yine bu şiirde. Gizlice dağıtıyor hediyeleri ki biliyoruz ki San Nicola da gizlice dağıtıyordu. Ve bu şiirle birlikte aslında bir Santa Claus imgesi insanların kafasında oluşmaya başlıyor arkadaşlar. Ve New York'ta olduğumuz için, kapitalizmin başkentinde olduğumuz için bu Santa Claus elbette bir şekilde paraya dönüşecek. Ne dedik? Hediyeler alınıp veriliyor dedik o dönemde festivalde. Santa Claus da işin içine girdi ve bu o dönemki alışveriş merkezlerinde, dükkanlarda afişleri, posterleri çıkmaya başlıyor artık Santa'nın. İşte hediye alırken, hediye verirken, çocuklara hediye verirken işte sırtında bacadan geliyor ya, atlıyordu aşağı, işte hediyeleri veriyordu. Sırtında böyle büyük bir çuval var, içinde hediyeler dolu. Ve 1841 yılında şöyle bir şey oluyor. Bu bir tane büyük mola bir aktör Santa Claus geliyor. Yani bir oyuncuya giydiriyorlar işte kıyafetleri. Bu Noel Baba'ymışçasına oraya giriyor. İşte çocuklarla konuşuyor. Ne hediye istiyorsun falan bunları soruyor. Ve bundan sonra tüm Amerika genelinde tüm alışveriş merkezlerinde, dükkanlarda böyle aktörlerin oynadığı Santa Claus'lar yer almaya başlıyor. İnsanlar için bu çok eğlenceli oluyor tabii ki. Özellikle çocuklar çok seviyor. Çocuklar hani dizine oturur, Santa Claus sorar işte sen ne istiyorsun? Çocuk onu söyler, babası duyar alır falan. Tüm bu hikayeler o dönemde oluşmaya başlıyor arkadaşlar. Tabii bir de meşhur Coca-Cola reklamı var. Hepiniz biliyorsunuzdur. Bunun komplo teorileri de var. İşte Noel Baba'yı aslında Coca-Cola yarattı falan. Böyle bir şey yok. Ama önemli. Çünkü Coca-Cola reklamlarında Santa Claus'un oynamasından sonra tüm dünya bunu daha çok o yani imaj olarak O reklamdaki gibi bir imaj insanların kafasında beliriyor. Peki bu reklam nasıl ortaya çıkıyor? Şimdi kola aslında üzerinde ne yazar? Soğuk içiniz yazar. Kolanın üzerine bakarsanız soğuk. Soğuk içelim. Kışın nasıl soğuk içelim yani bunu? Kışın kola satışları düşük. Bunu da arttırmak için ne yapacaklar? Santa Claus'a içirecekler tabii ki. Onu da ona içiriyorlar. Evet arkadaşlar, reklamlar böyle yayılıyor. Kışın işte kola içen Santa Claus. Sonra herkes kola içmeye başlıyor. Ve Avrupa'ya ve dünyanın dört bir yanına da bu reklamlar dağılınca insanların kafasındaki Noel Baba imgesi o kola reklamında olan imge gibi oluyor. İlk düşündüğünüz reklam işte kolanın rengine kırmızı beyaz, o çok vurgulanıyor zaten o. Üzerindeki kostüm de öyle. Kırmızı şapka daha çok eskiden geliyor, onu anlatmadım ama kırmızı şapka zaten var. Fakat bazen çizimlerde mavi, bazen yeşil çiziliyor Noel Baba ama bundan sonra yani kola reklamından sonra hep kırmızı beyaz bir kıyafetle çizilecek. Sonuç olarak arkadaşlar burada ne gördük? 3 tane şey vardı. İsa'nın doğuşu vardı, festivaller vardı, hediye alınıp verilmesi vardı ve Santa Claus vardı. Gördüğünüz gibi üçü de farklı zamanda, farklı yerde ortaya çıkmış şeyler ama üçü de New York'ta, New York'un kapitalist ortamında birleşiyorlar. Fakat bunu kötü bir yerden söylediğim anlaşılmasın. Yani bu kapitalizmin bir oyunudur falan, böyle bir yerden söylemiyorum. Bakın bu festivallere de ihtiyaç var. Zaten ihtiyaç var ki Saturnalia'da bu ortaya çıkmış. Bu insanların bu hediyeleri alıp vermesi, birlikte bir arada olması gerekiyor. Buna Santa Claus gibi tatlı bir adam eşlik edebilir. Bir dinin peygamberinin doğuşu eşlik edebilir. Bunların hiçbir önemi yok. Asıl önemli olan arkadaşlar burada insanların sıcaklık arayışı. Yani o karlı ortamda elinde sıcak şarabıyla dışarıyı izleyen, Noel Baba'yı izleyen, çocuklarıyla oturan, ailesiyle yemek yiyen ya da tek başına bile olsa kedisiyle köpeğiyle televizyon izleyen, yemeğini yiyen biri ya da doğuya gelelim, yani yine bu sefer sıcak şarap olmasın, elinde sıcak şey olsun. Karlar yağıyor, yeni bir yıl başlıyor, yeni umutlar. Noel ruhu dediğiniz şey aslında biraz da bunlar. Yani yeni umutlar. Günümüz insanı elbette Saturnalia Festivali'ni kutlamıyor. Elbette birçok kişi İsa'nın doğumunu kutlamıyor. Çünkü yani Avrupa'ya bakarsanız da hani işte inananların sayısı çok azaldı aslında. Bakarsanız hani din ateist sayısı çok fazla yükseldi. Deist sayısı çok fazla yükseldi. Hepsinin amacı aslında bir sıcaklık. Yani dinin de sağladığı, Saturnalia'nın da sağladığı, Noel Baba'nın sağladığı, kapitalizmin bize önerdiği, buradan para kazandığı ama ne yapalımsa ne yapalım öyle. Bunların hepsi aslında bize o sıcaklığı yaşatmak için. Varın bunu yaşayalım. Gelin yeni yıl, yeni umutlar vesaire, bunları yeni yılla birlikte yaşayalım arkadaşlar. Bu videoyu kapatırken de hepinize her zaman olduğu gibi en güzel günler falan demiyorum. Hepinize her zaman olduğu gibi aklınızı kullanma cesaretini gösterin. Sapere Aude ediyorum.